Merhaba arkadaşlar. Bu haftamız yoğun geçecek. Hatta geçmeye başladı bile. Şimdiden ben sizlerle kaç tane video paylaştım ya. Bir tarafta Meysu, bir tarafta Formül Plastik, bir tarafta Z GYO. Bunların hepsinin hap bilgileri, full bilgileri, kaç kişi katılırsa kaç lot dağıtım olur. Şimdi bu hafta özellikle bu 3 halka arzda talep toplama sürecinde bir tane ortak günümüz var arkadaşlar. Çarşamba günü. Bakın Meysu'da pazartesi, salı, çarşamba. Formül'de çarşamba, perşembe, cuma ve ZGYO'da da yine çarşamba ve perşembe ve cuma günü talep toplama süreci var. Şöyle ben videomu biraz daha küçülteyim. Arkadaşlar 3 halka arz tek tablo. Bakın ben sizlerle neredeyse her halka arz sürecinde bunu paylaşıyorum. Meysu Gıda'da öncelikle 5, 6, 7 Ocak Pazartesi, Salı, Çarşamba günü 7,5 TL fiyattan talep toplaması yapılacak. Benim beklentim, ilk başta bunu söyleyeyim. Ben Meysu'da 600 bin katılımı geçeriz diye düşünüyorum. Burada tabloya onu eklemedik ama ben bir 700-800 bin katılım beklerim. Hatta 1 milyona yaklaşırız. Varsın terste kalayım, 1 milyona yaklaşalım. Son Arfbio'da yetişememiştik ama orada Yapı Kredi yoktu, Akbank yoktu, TEB yoktu. Burada hepsi var. Meysu'da. Yapı Kredi mi yoktu burada sadece? Yapı Kredi yok. Ama bence burada 600 bini rahat geçeriz. 600 bini geçtiğimizde zaten 982 bin, 982 TL yeterli oluyor. Tek hesaptan. 3-4 hesaptan başvuru yapıyorsanız da orası size kalmış. Formül Plastik'te de aynı şekilde ben katılımın fazla olacağını düşünüyorum. Orada da 7, 8, 9 Ocak Çarşamba, Perşembe, Cuma günü başvurular alınacak bireysel eşit dağıtım olarak 30 lira 24 kuruş fiyattan. Bakın hem Meysu'da hem Formül'de yüksek başvuru da var. Bunların detaylarını hep paylaştık sizlerle. Ben burada da 600 bin katılımı geçeceğimizi düşünüyorum. Ve burada 600 bin katılıma 43 lot 1301 TL yeterli oluyor. Şimdi yedek akçemiz neydi bizim? Normalde 1000 TL'ydi. Son halka arzlarımızda biz bunu 2000 TL'lere kadar çıkartmıştık. Zaten ikisine 2000'er TL koyduğumuzda haydi haydi yetiyor. Ama ben Meysu'ya 1000 TL yeterli olur diyorum. Formül Plastik'te de hani kardeşim yok ben eşeğimi sağlam kazığa bağlarım diyorsanız 1500 TL çok kolay bir şekilde, çok iyi bir şekilde yeterli olacaktır diye ben düşünüyorum. Katılım 600 bini Formül Plastik'te geçer arkadaşlar. Yüksek başvuruyu söylemiyorum bile. Yüksek başvuru da bence daha fazla lot dağıtımı gerçekleşecek. Ve gelelim ZGYO'ya. GYO sektörü şirketi katılım endeksine uygun değil. Yüksek başvurusu yok. Ortak satışı var. İşte borç ödeme durumu var. Şimdi burada da 600 bine kadar katılım yazdık ama ben burada 600 bini hiç göreceğimizi sanmıyorum.
Kendim açısından katılım yapabileceğimi mi? Onu da düşünemiyorum şu an hala. Onun da kararını vermiş değilim. Burada da ben 300 bin katılıma 141 lot 1377 TL'nin yeterli olacağını düşünüyorum. Ama oldu da katılım sayısı arttıkça bunu 1000 TL'ye, 600 TL'ye, 800 TL'ye kadar düşürebilirsiniz. İsterseniz yani çoğunlukla bana yorum geliyor işte ben katılmayacağım GYO sektörü gibi yorumlar da geliyor. Katılım için sadece içinde bulunmak istiyorum diyorsanız 500 TL atabilirsiniz arkadaşlar. Ama ZGYO'da terste bırakmadığı sürece ben öyle yüksek bir tavan serisini izleyeceğimizi pek sanmıyorum arkadaşlar. İlk günden satışlar sanki olur gibime geliyor. 9 lira 77 kuruş fiyattan 7, 8, 9 Ocak Çarşamba, Perşembe, Cuma günü talepler toplanacak 42 milyon 250 bin lot. Ve az önce videonun başında da belirttiğimiz gibi Meysu pazartesi talep toplamaya başlıyor. Formül çarşamba başlıyor. ZGYO'da çarşamba başlıyor. Üçünün ortak talep toplama günü arkadaşlar çarşamba günü. Çarşamba günü üçüne de aynı gün içinde başvuru yapabilirsiniz. Ama öğleden sonraya bırakmayın. Sabah saatlerinde başvurunuzu yapın diyelim. Meysu ve Formül Plastik'e kesin katılıyoruz. ZGYO hakkında halen karar vermiş değilim. Umarız ona terste kalırız. Umarız güzel bir dağıtım olur. Umarız güzel tavan serisini izleriz. Ama şu Arfbio'nun ilk işlem gününü merak ediyorum. Meysu'nun, Formül'ün taleplerini merak ediyorum. Bakalım kaç kişi başvuru yapacak. Görüşürüz.